Aslansın lan Ziya.
Ziya baba kusura bakma ha. Sen de böyle bağlı yok ama.
Ne kusuru abi? Siz beni korumak için yapıyorsunuz.
Baş tacısın Ziya. Hakkını helal et kardeş.
Helal.
Biz seni anladık.
Hı?
He anladık, helal olsun. <laughs> Aslansın Ziya.
Bunların işi de zor devre.
Sanki bizim işimiz çok kolay amına. Gel boşta bir çay çek.
Hadi gel.
Abi kurban olayım sıkma.
Sesinizi çıkarmayın. Size bir şey yapmayacağız. Bu abinizi alıp gideceğiz buradan. Geçin oturun, elinizi ayağınızı bağlasınlar. Siz akıllı olun ki biz de size bir şey yapmayalım.
Bak hele şok oldu ha.
Hakkınızı helal edin kardeş.
Bir daha görseniz tanımazsınız değil mi?
Tanımazlar.
Bence de tanımazsınız.
Devam, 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 devam.
Amına koyayım. Ya serum takarlar ya kelepçe.
Ya gel Allah'ını seveyim gel.
Tut hadi.
Yavaş ayağını kaldır. Ayağını kaldır.
Özgür bunu da al.
Lan ne yapacağım?
Lan kardeş bir zaman lazım olur lan.
Hadi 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 hadi. Baba.
Araba yok, araba yok.
Adamı böyle kaçırırlar. Cihat sarsılmaz.
Ne demiştim sana? İki elim kanda olsa bile elbet bir gün.
Eyvallah keke. Ama bu kadar çabuk da beklemedim yani.
Yatma zamanı değil keke. Bugün intikam zamanı.